Arkadaşlar bugün Brawl Stars Part iki oynuyoruz. Stars Part iki. Part iki tabii ki. Bir kalmıştım. Ben de birkaç dünden beri oynuyorum ama. Hmm, bir dakika. Ücretsiz Süper Şarj diyor. Hmm. Buna girebiliriz belki. Bugün size yeni açtığım karakteri göstereyim. Doğrusu dünkü, dünkü şeyde göstermiş miydim bilmiyorum ama. Bakın kostüm. O zaman ne seçelim? Hmm, şunu mu seçsek bir? Tamam. Şunu bir seçelim o zaman biz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O zaman oyna diyelim bakalım. Aa, karşımıza çok güçsüz karakterler gelmiş. Yeneriz herhalde. Hey. Nereye atış yapacağım ya? Aha, düşman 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 al. Düşman geliyordu arkadaşlar, onu yok ettim. Yes. Çok iyi oldu arkadaşlar ya. Yani kazandık. Kaze diyorsunuz abone olun. Can yok diyorsanız like atın. E, Ali diyorsanız ise Ali. Ali diyorsanız ise yorum atın. Nereye atalım şunu şuraya. Rakonumuz geldi. Rak. Sanırım. Sanırım. Aa, bitmedi ya. Üç gol mü atmamız gerekiyor? Ben ilk defa oynuyorum da arkadaşlar yani öyle siz bakmayın yani bana. Ben böyle savaş topu falan sevmiyorum yani. O yüzden bana bakmayın yani. Sanırım kazandık. İyi arkadaşlar, kazandık. Bakın benim tatlış Tatlış Rakun adını da o zaman e, ne koyalım? Tontiş. Tontişim benim, ne yapıyor? Tontiş koydum. Sıra hediyesi Ender. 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 Of, nedense bugün efsanevi vermiyor he. Ha, şöyle beni arkadaş eklemek isterseniz ise neredeydi Korokot ya? Şuradaydı değil mi?
Krok Krokodil bu. Krokodil bu. Yani beni arkadaş eklemek isterseniz dedim. Yani edin arkadaşlar. Hmm. Affedersiniz seslerden yani. Ee, arkadaşlar ee, <laughs> birazcık sanırım kötü oldu. Neyse. Merhaba lan tontiş. Tontiş oğlu tontiş. Tontiş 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 tontiş. Ya ben de bunun şey rozeti olması gerekiyordu arkadaşlar. Durun ben bir bakayım. Var mı? Ee, işte o zaman birazcık da aşamalı oynayalım. Ne dersiniz aşamalı? Harry Potter oha. O zaman neyi seçelim ya? El Primo seçelim. Şuna da ise Tiç önerelim. Hadi bakalım. Oha gerçekten bizimki bizim şeyini seçti ha. Karşı takım şey yaptı mı iyi. O zaman oyuna başlıyor. Ya da başlamıyor. Aa kral yengeç Tiç. Aa kral yengeç diyorum. O neydi onun adı? Yorumlara yap yazın şu kostümün adını. Abi param varsa para ver, para para para. Abi sıcak bölge oynuyoruz değil mi? Unutmuşum. Lan para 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 para. Ee, Edgar öldü. Aa şöyle ben de sıcak bölge zannettim ben. Bakmamışım oyunun şeyine de o yüzden yani diyorum. Ya. Of. Bizim kasamız kaç? Onların kasasına bakın bir de ya. Gel lan buraya. Eşoğlu eşek. Crow Edgar oğlu Edgar'lar. Gelin lan buraya. Ya of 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 of.
El Primo!
Abi süper şarj başmış. Aferin. Bizim ed hayır. Hadi bay bay size. Zordu.
Nasıl ne biçim alkışlayasım geliyor. Aca da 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 do. Gel lan buraya. Aa, Crow zehirledi ya. Of. Öleceğiz sanırım. Aa, bizimkiler karşı takım şey yapıyor lan. Hadi bakalım yardım. Ay bizim kasamızı şey yaptılar ya. kırk yedi de kırk yedi bu arada. Oha lan. Oha şuna bakın, Ballerino Cappuccino. La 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 la. El Primo Condor Primo. El Prime Resmen yeni brain oturuyor. El Primo Condor Primo. Primo bilmem ne Primo. Tamam bakalım. Yeni bir şey geldi mi falan? Yok. seksen altı bilmem ne bilmem ne. Kulübüme gelmek isterseler efsane. Doğrusu ben başkan değilim. <laughs> O yüzden bence gelmeyin. Ben yakında Krallar diye kulüp kuracağım. Merak etmeyin, ona gelebilirsiniz. Dın dın. Hadi bakalım. Haydi ninja. Ah. O zaman o zaman bakalım. O zaman bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videoya bye bye.